Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahu Teala'ya hamd, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselama da salat ve selam olsun. Rabbimiz bizleri rızasından ayırmasın, razı olduğu kulları içerisine ilhak eylesin. Şu dünya hayatını gereği gibi değerlendirebilmeyi, sonunda da sevinenlerden olarak dünya hayatından ahirete göç edebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Rabbimiz bilerek veya bilmeyerek işlemiş olduğumuz günahlarımızı af ve mağfiret eylesin. Rabbimiz kendini tanımayı, gönderdiği peygamberinin getirdiği hak ve hakikatları öğrenmeyi, ona göre amel edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri insanoğlunu sayısız nimetlerle donatmış, insanoğlunu yeryüzündeki varlıkların en üstünü kılmış, insana akıl nimeti gibi büyük bir nimeti bahşetmiş ve insanoğluna öğrenme melekesini lütuf ve ikram etmiş. Öğrenebilme gücünü verdiği insanoğluna öğrenmeyi emretmiş, öğrendikleriyle yaşamayı, öğrendiklerine göre amel etmeyi ve dünya hayatını ona göre değerlendirmeyi de bir vazife, bir sorumluluk olarak insana yüklemiştir. Bu sebeple insan dünya hayatında yaptıklarından dolayı hesaba çekilecek varlık olması sebebiyle Allah'ın yarattıklarını görme, Allah'ın yarattıklarını tanıma, Allah Celle Celaluhu'nun kendisini bilme ve Allahu Teala'nın öğrenilmesini istediği şeyleri öğrenme gibi bir vazifesi, bir sorumluluğu var.
İnsan akıllı bir varlık. Aklını kullanır, aklı ile Rabbini bulur, Rabbine kulluğu kabul eder ve Rabbinin emirleri ve yasakları doğrultusunda hayatı yaşamanın kendisini kurtaracağını öğrenir, ona göre de hayatını dizayn eder. Bu sebeple Allah Celle Celaluhu ilk insandan başlamak üzere peygamberleri göndermiş, gönderdiği peygamberlerle kitaplar göndermiş, peygamberleri tanımayı, peygamberlerin getirdikleri kitapları okumayı ve ona göre amel etmeyi de insana bir vazife olarak vermiştir. Bu sebeple bize ilahi reçete olarak gelen Kur'an-ı Azimüşşan'ın ilk ayeti bile bize öğrenmeyi, ilmi, okumayı teşvik etmektedir. Kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'da ilk gelen ayet, yaratan Rabbinin adı ile oku olmuştur. İlim, Allah Celle Celaluhu'ya gereği gibi kulluk yapabilmeye vesile olacaktır. Bu sebeple Allahu Teala'ya gereği gibi kulluk yapabilmek için ihtiyaç duyduğumuz şeyleri öğrenmek, Rabbimizi tanımak, Rabbimizin bize gönderdiği emirleri ve yasakları tanıyarak, Rabbimizin bize gönderdiği peygamberlerin yolunu bilerek hareket etme vazifesini bize veren Allah Celle Celaluhu, onu tanıyıp ona gereği gibi kulluk yapabilmemiz için bize ilim öğrenmemizi de emir buyurmuştur. İlim bir anlamda kulun Rabbini tanıması, kulun vazife ve sorumluluklarını bilmesine yol hazırlayan, kulun Rabbi ile irtibatını sağlayan, kulun Rabbine bir adım daha yaklaşmasına vesile olacak en önemli vazifedir. Bu sebeple herkes karınca kararınca imkanları ölçüsünde Rabbini tanımak, Rabbinin emirlerini tanımak, Rabbinin gönderdiği peygamberi tanıyarak, onun getirdiği hakikatleri öğrenerek Rabbine kulluğu kendisine vazife sayacak.
Enes bin Malik, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanı başından hiç ayrılmayan sahabisi Enes bin Malik bir rivayette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu bize haber veriyor. Talebul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Her Müslümana ilim talep etmek farzdır. Her Müslümana öğrenmek, Rabbini tanımak, Rabbine kendisini götürecek yolları öğrenmek, Rabbinin emirlerini ve yasaklarını öğrenmek her kula farzdır. Her Müslümana. Müslüman oldum diyen, Allah'tan başka hiçbir ilah tanımıyorum, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de ümmet oldum, cenneti kazanma derdindeyim, cehennemden de kurtulmayı arzuluyorum diyen her Müslüman öğrenmek durumunda. Kılacağımız namazımızdan, alacağımız abdestimize, tutacağımız orucumuza, vereceğimiz zekata varıncaya kadar bunları bilmemiz, öğrenmemiz, öğrendiklerimizle de amel etmemiz bizi Rabbimize yaklaştıracaktır. Rabbimizin rızasını kazanmamıza vesile olacaktır. Onun için biz öğrenmek zorundayız. İlim öğrenmek sadece insanlara anlatacak, insanlara dini sorumluluklarını bildirecek olan ilim adamlarına, ilim sahiplerine farz kılınmamış. Öğrenmek herkese farz. Öğrenmek zorundayız. Ama herkes imkanları ölçüsünde hem Rabbini bilecek, hem peygamberini tanıyacak, hem Rabbinin gönderdiği kitabı Azimüşşan'dan haberdar olacak ve bunu öğrenmek için gayret sarf edecek. İlim, Rabbimizin nezdinde en üstün tutulan ibadetler arasında sayılmış. Şimdi kılacağımız namazın nasıl kılınacağını bilemezsek, kılacağımız namazın öncesinde abdest almanın şartlarını, kurallarını bilmez isek, bu ibadetlerimizi nasıl yerine getireceğiz? Aynı şekilde ailemizle ilgili sorumluluklarımızın neler olduğunu bilmez isek, öğrenmez isek, İş hayatında üzerimize düşen vazife ve sorumlulukların neler olduğunu öğrenmez isek, bu bilgilerin sahibi olmaz isek, o zaman biz bu yapacağımız işlerin hiçbirisinde Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanma imkanına sahip olamayız. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilim öğrenmeyi her Müslümana farz olarak saymış, farz olarak ifade etmiş. Bir ibadet ne kadar farz ise öğrenmenin de o derece farz olduğunu bize haber vermiştir. Bakın, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadis-i şerifinde ne buyuruyor? Men ca'ehu eceluhu ve huve yatlubul ilme laqiyallaha ve lem yekun beynehu ve beynen nebiyyine illa derecehu'n nübüvvete. Bir kimse ilim talebi esnasında ölecek olursa, eceli ilim talep ederken, ilim öğrenirken gelecek olursa, onunla peygamberler arasında sadece bir derece farkı vardır. Acayip bir şey. Ne büyük mükafat. Hocam ilim öğrenmek dedi miydi? İlkokulu, liseyi, üniversiteyi okumak, ondan sonra kariyer yapmak anlamında mı? Hayır. Şu an bizim yaptığımız iş, beraberce Rabbimizin kitabından, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden bilgilenme yapıyoruz. Ben çalıştım, bir hazırlık yaptım. Bu yaptığım hazırlığı beraberce müzakere ediyoruz. Bu ilimdir. Yani hep bunu söylüyoruz. Fırsatları ganimet bilirsek, fırsatları değerlendirebilirsek aslında Rabbimiz bize cennetin yolunu o kadar kolaylaştırmış ki, bize cennetin yolunu öyle serbest hale getirmiş ki, yeter ki biz değerlendirmesini bilelim. Mesela şu anda caminin dışında bulunan, güneşin sıcağına nefsini teslim eden, dışarıda olan kardeşlerimiz var. Ezanı Muhammedi okunana kadar bekleyecek. Bir de ezandan önce caminin içerisinde vaiz Allah'ın kitabından, peygamberin sünnetinden bir şeyler söyleyecek, onu dinleyelim diye gelenler var. İkisinin derecesi aynı mı? Aynı olmaz. İçeriye gelen bir şey daha öğrenecek.
Duymadığı, hatta duyduğu şeyleri öğrense bile ilim meclisidir. İlim meclisine uğrayan oradan hiçbir şey öğrenmese bile, burası çok önemli, hiçbir şey öğrenmese bile sevabından istifade eder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında mescitte birileri namaz kılıyor, birileri tefekkür ediyor, zikrediyor, birileri de bir yerde ilimle meşgul oluyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam onların yanına gidiyor. Ashab neden orayı tercih ettiğini söylediğinde ilim meclisleri cennet bahçeleridir. İlim meclisleri Allah'ın cennet bahçeleridir. Oradan istifade edebildiğiniz kadar edin diyor. İstifade edebildiğimiz kadar öğrenme gayretini sarf etmek bizim cenneti alada derecemizi artıracak, cennete girmemize vesile olacaktır. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şerifinde de şöyle buyuruyor. Men talebe ilmen feedrakehu keteballahu lehu kifleyni minel ecr. Bir kimse ilim öğrenmeyi talep eder ve ilmi öğrenirse ona iki ecir vardır. Ona iki ecir vardır. Ve men talebe ilmen felem yudrikhu keteballahu lehu kiflen minel ecr. Bir kimse de ilim öğrenmeyi ister, bir şeyler öğreneyim diye düşünür, gayret sarf eder ama bir şey öğrenemez. Ona da bir ecir vardır. Yani ilim talep etmede ücret var. İlim öğrenme istemede ücret var. Onun için gerek Rabbimizin kitabını öğrenme, gerek Rabbimizin gönderdiği Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerini, hadislerini öğrenme, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını öğrenme, yapacağımız ibadetlerin usulünü, kural ve kaidelerini öğrenmek ilim talep etmektir. Ve bunların her biri ücrete tabi. Düşünebiliyor musunuz? Evimizden çıktık, öğle namazını kılalım, Rabbimizin bize verdiği vazifeyi yerine getirelim diye evimizden çıktık, abdestimizi aldık, namaz kılacağız ve evimize döneceğiz. Gelirken attığımız her bir adımın birisi günaha kefaret.
Birisi sevaplarımızı, derecemizi yükseltiyor. Camiye girdiğimiz andan itibaren ibadet sevabı yazılmaya başlıyor. Bir de bu arada camide sohbet ediliyor. Allah'ın kitabından, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden bahsediliyor. Onu da dinlemişsek ücret bol. Bundan daha büyük ücret verebilecek olan var mı? Allah'tan daha fazla mükafat verebilecek olan var mı? Yok. O zaman düşünün değerli kardeşlerim, Rabbimizin rızasını kazanmayı arzulayan biz müminlerin yerine getirmesi gereken vazifelerini öğrenmesi, ilim talep etmesi ücrete tabi. Bir hadis-i şerif daha okuyayım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zamanında Sahbere radıyallahu anh diyor ki, Merra raculâni ala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve huve yudekkiru. İki adam geldi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam zikrediyordu. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Allah'ı hatırlıyor, hatırlatıyordu. Fekale, Allah Resulü buyurdu ki, Eclisa fe innekuma ala hayrın. Siz var ya siz, hayır üzerine geldiniz. Hayırlı bir yere geldiniz. Çok önemli bir yere geldiniz. Oturun. Çökün bakalım. Felemma kâme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhissalatü vesselam anlatacaklarını anlattı ve kalktı. Ve teferraka anhu ashabuhu. Diğer etrafındaki peygamberimizin o kendilerine ders verdiği, sohbet ettiği, Allah'ı hatırlattığı kimseler ayrılınca kâma. O iki adam kalktı. Fekâlâ dediler ki, Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, inneke kulte lena eclisna fe innekuma ala hayrın. Sen bize dedin ki oturun, hayır üzere geldiniz, hayırlı bir noktadasınız dedin. Elena hassatan emlinnâse âmmeten. Ya Resulallah, bu husus sadece bize ait miydi? Yoksa bu herkesi kapsıyor mu? Bu söylediğin söz sadece bizi mi bağlar? Yoksa herkesi mi bağlar? Bakın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Kal. مَا مِنْ عَبْدٍ يَطْلُبُ الْعِلْمَ اِلَّا كَانَ كَفَّارَةً مَا تَقَدَّمَ. Kim herhangi bir yerde ilim öğretilirken ilim talep edecek olursa, o onun ilim talep etmesi onun geçmiş günahlarına kefarettir.
Bundan daha büyük mükafat olabilir mi? Değerli kardeşlerim, bir yerde ilim talep etmek. İlim anlatılıyor. Yani şu an bizim ortamımızı anlatıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biri Allah'ın kitabından, peygamberin sünnetinden bir şeyler anlatıyor. Allah Resulü Allah'ın kitabını insanlara öğretiyor. Geliyor iki kişi, Peygamberimiz diyor ki çok önemli bir yere geldiniz, oturun. Oturun dinleyin. Sonra sahabiler soruyor, ya Resulallah, bu sadece bize mi aitti yoksa başka insanları da kapsıyor mu? Peygamberimiz ne cevap veriyor? Herhangi bir yerde ilim öğretilirken, bir şeyler anlatılırken oradan ilim almak için oraya uğrayan kimselerin Allah geçmiş günahlarını affeder diyor. Var mı Hazreti Hatice Camii'nin cemaatinden? Benim günahlarım yok hocam, gerek yok buna diyen var mı? Hepimizin var. Hepimizin günahlarımız var. Eksiklerimiz var, noksanlarımız var. Bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem affedilmeye vesile olacak olan bir yol gösteriyor bize. Caminin dışında değil de caminin içinde şu sohbeti dinleyenlere Peygamberimiz böyle bir müjde veriyor. Kaçırmamak lazım. Bu fırsattır bunlar. Hem Allah'ın evine giriyorsun. Kapıdan adımını içeriye attığın andan itibaren ibadet halindesin. Bir de burada bir şeyler anlatılıyordu. Onları dinlersen onlar da geçmiş günahların küçük olanlarının hepsini temizliyor. Bundan daha büyük mükafat olabilir mi? Allah'ın evinde misafirsin. Bilmiyorum da bizim ev bundan daha rahat değil. Allah'ın evindeyiz. Rabbimizin evindeyiz. O öyle misafirperver ki o evine gelen misafirleri asla boş çevirmez. Kapıdan adımını attığın andan itibaren ibadet sevabı yazıyor. Bir de burada ilim öğretiliyorsa ona da katılırsan onlarla da günahlarını affederim diyor. Rabbim kendisini tanıyan, peygamberini tanıyan, ona göre hayatını yaşayan kullarından eylesin. İlim talep eden, ilim talep ederek talep ettiği ilimi öğrendikten sonra ona göre yaşayan kullarından olabilmeyi Rabbim cümlemize ihsan eylesin. Rabbim bizleri rızasından ayırmasın. Rabbim ölmüşlerimize rahmetiyle, merhametiyle, mağfiretiyle muamele eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.